Merhaba beyler, tüccarlar ve yatırımcılar. Site sizinle iletişim halinde GURU.Markets. Bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun açıklamasındaki tüm bağlantıları görün. Değerli izleyicimiz, şimdiden başparmağınızı kaldırmanızı rica ediyoruz. Projenin gelişimi için başparmaklarınız kesinlikle gerekli GURU.Markets. Organizasyonun mevcut performansını sizinle karşılaştıracağız. Lennar Corporation, LEN, ticker, LEN. Bu inceleme 23 Haziran 2024 tarihli bilgilere dayanılarak oluşturulmuştur. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Lennar Corp, alt kategoriye ait. Developer, değerlendirmeye 29 şirket katılıyor. Bu oldukça temsili bir rakam. Şirketin özet verileriyle başlayalım. Gerekirse duraklatabilirsiniz. Organizasyonun tüm parametrelerini daha dikkatli incelemenizi öneririz. Ticker'ların sınıflandırılmasını içeren tabloya erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir. Şirketin piyasa değeri Lennar Corporation, LEN, değeri 42,15 milyar dolar. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise 187 milyar dolardır. Lennar Corp, %22,582'lik paya sahip ve alt kategoride liderlerden biri. Şirketin bilanço değerinin 23,66 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü 93 milyar dolar. Lennar Corp, %25,552'lik bir paya sahip. Borsanın işgal edilen hisselerini ve bilanço kapitalizasyonunu karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. İşgal edilen pay Lennar Corp, piyasa değeri tespiti durumunda alt kategoride %22,582. Defter değeri %25,552'dir. Bu da değişim değerinin payının %13 üzerindedir. Kuruluşun pazar payının ve alt kategorinin bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi. İyi, 1 puan. Toplam şirket değerlendirmesi Lennar Corp, incelemenin en sonunda gösterilecek. Lütfen analizi sonuna kadar izleyin. Analiz edilen kuruluşun borçları 1,893 milyar dolardır.
Borcun defter değerine oranı öz sermayenin %8'idir. Şirketin borç düzeyine ilişkin sonuç, çok iyi, 2 puan. Şirketin piyasa fiyatı, kazanç oranı 10,3'tür. Alt kategoride ortalama 11,9 olup bu oran alt kategoriye göre %13 daha düşüktür. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak piyasa değeri, kar oranlarının değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Son 12 ayda elde edilen kar 4108 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 ay için vadeli kazancın geçici olarak 4455 milyon dolar olması bekleniyor. Ve bu şu ana göre %8,4 daha fazla. Alt kategoriyle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin değer, gelir oranı 1,2'dir. Alt kategorideki ortalama 1,5 olup, alt kategoriye göre %20 daha düşüktür. Bir şirketin hisse senedi fiyatının gelirine ilişkin göstergelerinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 35.820 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için vadeli gelirin 38.840 milyon dolar olması bekleniyor. Şu ana göre %8 daha fazla. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak öngörülen gelecekteki gelir göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Marj %11,5, alt kategori ortalaması ise %12,6. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %1,1. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında satış karlılığının değerlendirilmesi, tolere edilebilir, 0 puan. Şirketin personel sayısı itibarıyla alt kategorideki payı %22.782'dir. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından %1 daha fazla. Bu da şirketin mevcut borsa değerindeki dengesizliği gösteriyor. Lennar Corp, muhtemelen küçümsemeye doğru.
Şirketin her çalışanı için sermaye miktarı 3432 bin dolara eşittir. Alt kategori için ise 3462 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile kurumun performansı arasındaki fark ise %0,9. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına sermaye miktarının tahmini, iyi, 0,5 puan. Çalışan başına kar 334,5 bin dolar. Alt kategoride ise ortalama 291,5 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %15. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak şirket çalışanı başına kar tahmini. İyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan başına geliri 2916 bin dolar. Alt kategoride ise 2322 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %26. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına gelir tahmini. İyi, 0,5 puan. Alt kategori ortalaması olan %2,8'e kıyasla satılık hisselerin payı %2,3'tür. Bu kısa pozisyon sıkışma riski göstergesidir. Gösterge RSI, 14, şirket için %43 seviyesini gösteriyor Lennar Corp. Alt kategoride RSI düzeyi, 14, %48'dir. Teknik olarak, alt kategorideki menkul kıymetler hisse senetleriyle yaklaşık olarak aynı kot edilir Lennar Corporation, LEN. Bir şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırmak Lennar Corp ve alt kategori paylaşımları. 12 ay sonra hisselerin ne olacağını göreceğiz. Lennar Corp, %24,6'lık bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı ise %0,8. Bu kesin olarak bir şey söylemiyor ama şu gerçeği de not etmek gerekiyor. Genel sonuç, 10 üzerinden 7 puan. Alt kategori için ortalama sonuç, eksi 0,2 puan. Çok geniş anlamda bakarsanız, toplamda pazarın tamamına bakın. Bir bütün olarak pazarın tamamı için ortalama puanın 0,4 puan olduğunu görebilirsiniz. 7 puana karşı Lennar Corp. Hadi sipariş tablosuna bakalım. Mevcut link sabitlenmiş yorumda.
Sipariş tablosu bilgi ve referans sistemi tarafından önceden alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir. Bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin hisselerinin değerlemesi esas alınarak Lennar Corporation, LEN. Bilgi ve referans sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Bir nedenden dolayı sipariş açmak Lennar Corporation, LEN, alt kategoride en düşük değere sahip şirket. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets. Sen gerçekten en iyi izleyicisin.